Bu kızın ağzı tamamen rujla kaplıdır. Ama öğretmenlerden biri kızın rujunu siler. Fakat dersten sonra aynı öğretmen gizlice aynı ruju sürer. Aniden iki öğrenci içeri dalar. Kızın delirdiğini söylerler. O anda kız okulun bahçesinde durur ve okulun sahip olduğu her kuralı ezbere okur. Bu kelimeleri okurken kendini gülmekten alıkoyamaz. Sonra bir çakmak çıkarır ve sınıf arkadaşlarının önünde kural kitabını yakar. Öğretmen onu görür, diğer öğrencilere onu dışarı çıkarmalarını emreder ve kız itiraf kabinine kilitlenir. Ertesi sabah kız yeşil bir kurdele takar ve herkese kuralları çiğnemenin sorun olmayacağını söyler. Ardından öğretmen içeri öfkeyle girer, cebinde sigara bulur ve kızı tekrar kabine kilitler. Işıklar yüzüne vururken kız memnun görünür. Üçüncü gün kız mor bir peruk takar. Bu kez öğretmen kendini kaybeder. Kız dudak piercinglerini göstere göstere sergiler ama öğretmen penseyle onları söker. Çok öfkelenir ve masanın her yerine ruj sürer. O gün kız el ilanları dağıtmak üzereyken öğretmen onu durdurmak ister. Tam o sırada başka bir öğrenci kızı iter. Artık öğrenciler bu duruma tahammül edemez. Sert kurallara karşı ayaklanırlar. Tüm öğretmenlere öfkelerini dışa vururlar. Kızlar onlara özür mektubu yazdırır. Öğrenciler sopalar sallar ve yüksek sesle tezahürat yaparlar. Ama öğretmenler hala boyun eğmez. İçlerinden biri sinsice gülümser. Daha önce zorbalığa uğrayan bir erkek öğrenci o öğretmeni etkisiz hale getirir. Ama birlik olduktan hemen sonra öğrenciler birbirini suçlamaya başlar. Bir kız çocuğu çok ileri gitmekle itham eder. Ardından bir silah sesi odayı doldurur. Okul müdürü pembe giysiler içinde içeri girer. Öğrencilerin karşısına geçip kurallara uyarlarsa ceza almayacaklarını söyler. Öğrenciler silahlarını bırakır, hiç savaşmadan teslim olurlar. Ama tam o anda ölmüş olan kız geri döner. Müdür ona silah doğrultur ve bir uyarı verir. Bir öğrenci telefonu kaldırır ve canlı yayın başlatır. Diğerleri de ona katılır. En sonunda müdür de teslim olur. Öğrenciler okulu terk eder. Tam o anda kız dünyanın yeniden renklerle dolduğunu fark eder.